Şimdi bir önceki derste Allah'ın Rab ismiyle ilgili bir giriş yapmıştık ve demiştik ki bir yarasayı alsanız, bir kafese koysanız o kafeste o yarasayı memnun ve mutlu edemezsiniz. Çünkü kafes ne kadar pahalı olursa olsun, bungalov olursa olsun, ahşap veya altın olursa olsun fıtratında uçmak olduğu için siz onu o kafese tutsak ederseniz fıtratının zıddı hareket etmiş olursunuz. Fıtratının zıddı hareket ettiği zaman ondaki dopamin ve serotonin gibi hormonlar dengesiz salgılandığı için mutsuz olurken acaba bu kainata bir sultan olarak gelmiş insan kendi fıtratına uygun hareket etmezse onun nasıl psikolojisi bozulur demiştik. Ve en son meseleyi, fıtratı bulmanın yolunu da Esma-ül Hüsna'ya bağlamıştık. Ve orada da şunu demiştik. Esma-ül Hüsna ama bir bilgi olarak bilmek değil, bir marifet olarak bilmek demiştik. Peki neydi bilgi olarak bilmekle marifet olarak bilmenin farkı? Bilgi olarak bilen insanın cehaleti artar demiştik. Mesela Kur'an Yahudileri anlatırken onlar için kitap yüklü merkep ifadesini kullanıyor demiştik. Onlar bildikleri halde yapamıyorlar, o yüzden yük olarak kalıyor ve cehaletlere artıyor demiştik. Ama marifet olarak bilen ne yapıyor? Kalbi titriyor diye konuşmuştuk hatırlarsanız. Kalbi titrediği için gözünü, dilini, elini, belini, evini, çocuğunu, işini, aşını haramlardan koruyabiliyor demiştik. Demek ki marifetullah kişiyi haramlardan muhafaza eden, bilgi ise haramlardan muhafaza edemeyen bir şey demiştik. Ve en son Allah'ın Rab ismini konuşacaktık. Peki ne demek Rab? Rab terbiye edici demek, sahip olucu demek, eğitici demek ya da efendi demek. Hatta geçen derste konuşmuştuk, Leonardo DiCaprio'nun bir filmi vardı, orada köleler vardı falan. Oradaki efendiler ne yapmıştı? Kölelerine tasma takmıştı ve o köleler efendileri ne dese ona uymak zorundalardı demiştik. Hatırladınız mı? Aynen onun gibi. Bizler de böyle ayağı prangalı, kulakları küpeli, değil mi? Boynu tasmalı köleler gibi acaba Efendimiz bizden ne ister diye beklemeliyiz. İşte Allah'ın Rab ismi bu demek. Efendim benden ne ister? Efendim nerede oturmamı ister, ne yememi ister, ne içmemi ister, hangi ortamlarda bulunmamı ister benim efendim? Benim efendim nasıl bir düğün yapmamı ister? Benim efendim evleneceğim kişiyi nasıl seçmemi ister? Benim efendim iş yeri kurarken hangi sermayeyle kurmamı ister? Hangi bankayla çalışmamı, hangisiyle çalışmamamı ister benim efendim? Benim efendim benim yaşadığım memleketin sokaklarını, caddelerini nasıl ister? Benim efendim benim kıyafetlerimi nasıl ister? Tesettürümü nasıl ister benim efendim? Benim efendim benim çocuk yetiştirmemi nasıl ister? Hangi okulda okumamı ister? Hangi bölümü okumamı ister? Yani benim efendim ben haramlardan muhafaza olup onu daha fazla anlatabileyim diye benden ne ister demiştik, değil mi? Rab ismi, efendi demek. Ne kadar güzel değil mi? Bir başka manası bizim daha çok duyduğumuz terbiye edicilik manası vardır. Peki Allah terbiye edense, Terbiye etmek ne demek? Bu soru biraz garip gelecek ama terbiye etmek ne demek? Terbiye etmek bir şeyi en olmamış haliyle alıp en mükemmel haline götürmek demek. Mesela bir tohumu ektiniz, tohumu ektikten sonra o toprağın altında filizlendi, ağaç oldu ve ardından bize meyve vermeye başladı. O tohumun en mükemmel hali o ağacın bize meyve verdiği andır. İşte o sürecin tamamında ne vardır? Bir terbiye işlemi vardır. Yani Allah'ın rububiyetinin tecellisi vardır. Ve Allah'ın Rab isminin ilk tecelli ettiği anlara gidelim mi? Nerede tecelli etmiş olabilir? Kainat yaratılırken. Ne diyor Enbiya suresi? Yer ve gök bitişikti. Peki nasıl bitişikti? Bugün bilim bizim için ne diyor? Küçücüktü. Bir maddeydi. Ve inanılmaz yoğunluk ve sıcaklığın neticesinde büyük bir patlama oldu. Yer ve gök bitişikti ve biz onları birbirinden ayırdık. Her canlıyı da sudan yarattık. Bakın, her canlı sudan yaratılarak terbiye olmuş. Ve inanılmaz bir yoğunluk ve sıcaklığın neticesinde on üç milyar yıl önce ortalama olarak tabii bunları söylüyoruz. Büyük bir patlama gerçekleşmiş ve inanılmaz bir terbiye süreci başlamış. Normalde patlamalar neyi oluşturur? Patlamalar bir yıkım getirir değil mi? Ama buradaki patlamada neyi görüyoruz? Bir inşa görüyoruz. Hem de muazzam bir inşa görüyoruz. Peki buradaki terbiyeyi nasıl göreceğiz? Bakın, büyük bir patlama gerçekleşti ve evren yaratıldı. Ve evren yaratıldıktan sonra galaksiler yaratıldı, yıldızlar yaratıldı, gezegenler yaratıldı ve bunların içerisinde bir mekan yaratıldı ki o mekan tam bizim yaşayabileceğimiz ölçülere göre. Mesela baktığımız zaman biz hangi sistemde yaşıyoruz? Güneş sisteminde yaşıyoruz ve güneş sisteminde kaç tane gezegen var? sekiz veya dokuz tane gezegen var. Ve dünyada bu gezegenlerin arasında. Ama işin enteresan kısmı neresi biliyor musunuz? Mesela Merkür'ü düşünün. Gündüzü dört yüz otuz derece, gecesi eksi yüz seksen derece. Ya da Venüs'ü düşünün. Mesela ortalama sıcaklığı dört yüz altmış derece. Ya da Mars'ı düşünün. Mesela dünyada ortalama sıcaklık yirmi dereceyken Mars'ta ortalama sıcaklık gündüz eksi altmış, gece eksi yüz yirmi yüz otuzlara kadar tırmanıyor. Şimdi insanı düşünün, bu gezegenlerde yaratıldığını düşünün. Ve bu gezegenlerde insanın bu potansiyelde oralarda yaşama ihtimalini düşünün. Mümkün mü? Değil. Nefes alıp veremez. Demek ki burnu bilen, gözü bilen, kulakları bilen, kalbi bilen, mideyi bilen kimse bu gezegenleri, bu sistemleri, bu galaksilere, bu yıldızları da bilenin o olması lazım. Neden? Çünkü insanı terbiye eden zat yaşayacağı bölgeleri de ona göre terbiye etmesi lazım. Mesela zürafayı düşünün ve yaşadığı bölgelere bakın. En çok neyin olduğunu görürsünüz? Otların ve dikenlerin olduğunu görürsünüz. Neden? Çünkü zürafanın rızkı ot ve dikendir. Ya da siz deveye bakarsınız, devenin hörgücüne bakarsınız, devenin boyuna posuna bakarsınız, devenin dizlerindeki nasırlara bakarsınız. Onun tıpkı bir çöle uygun yaratıldığını gördüğünüz zaman dersiniz ki ha, bu deve ile bu zürafayı yaratanla bu otu, bayırı, çayırı ya da bu çölü yaratanın aynı olması lazım dersiniz, değil mi?
İşte bu kadar sistemin içerisinden insanı seçmiş ve insanı evrenin içerisinden en güzel olan dünyaya göre terbiye etmiş. Hem de nasıl terbiye etmiş biliyor musunuz? Bakın, gözün görmesi bir rububiyettir. Kulağın duyması bir rububiyettir. Kulak her şeyi duyamaz. Her şeyi duysa orada bir terbiye olmaz. Neden? Çünkü insan yaşayamaz. Göz de her şeyi görse orada bir terbiye olmaz. Gözün belli bir yere kadar görmesi, kulağın belli sesleri duyması ya da saçın belli bir yere kadar uzaması. Bakın bunların hepsinde ne var? Bunların hepsinde muazzam bir terbiye var. Ama böyle bırakmayalım, terbiyedeki kudreti de biz görelim. Mesela en kaliteli telefon için biz ne diyebiliriz? Diyelim ki iPhone on dört, iPhone on beş dedik. Ortalama kamerasının megapikseli on dört, hadi diyelim ki on beş megapiksel olsun. İnsan gözü öyle terbiye olmuş ki, insanın gözünü alın ve dijital bir ortamda inceleyin. Neyi göreceksiniz? beş yüz yetmiş altı megapiksel bir görüntünün ortaya çıkacağını görüyorsunuz. Yani hem terbiye ediyor ama terbiyede de bir mükemmellik gösteriyor Rabbimiz. Farkında mısınız? Ya da insanın hafızasını düşünün. iki buçuk milyon gigabyte bir görüntüyü, yani ortalama üç yüz yıl boyunca Full H D bir görüntüyü içine kaydedebilecek bir sistemde yaratılmış. Bakın hafıza nasıl terbiye olmuş gördünüz mü? Peki beynin hafızası olur da burnun hafızası olmaz mı? Burnun da hafızası var. Hatta burun hafızasına en iyi sahip olanları nerede çalıştırırlar? Genelde giderler parfüm firmaları onları seçerler. Kendi parfüm firmalarında çalıştırırlar. Neden? Çünkü burun hafızası elli bin ayrı kokuyu birbirinden ne yapabiliyor? Ayırabiliyor. beş tane ya da elli tane kokuyu ayırabilseydi bizim için yetmez miydi? Yeterdi. Ama diyor ki Allah, ben bu burnu terbiye ederken sadece bu burnu terbiye etmekle kalmadım. Aynı zamanda kainatta o kadar farklı nebatatı ve hayvanatı terbiye ettim ki bu burun en küçükten en büyüğe kadar bütün kokuları birbirinden ayırabilir diyor. Rububiyetteki kudreti, rububiyetteki kemali, rububiyetteki mükemmelliği ne yapıyor bize gösteriyor. Muazzam terbiye ediyor. Peki Allah burnu terbiye eder de dili terbiye etmez mi? Bakın dili öyle terbiye etmiş ki dil on bin ayrı tadı birbirinden ayırabiliyor. Yani ekşinin, tatlının ya da acının bütün kendi aralarındaki mertebelerine kadar her birini kendi içinde algılayabilecek gibi terbiye etmiş. Peki köpek gibi iki üç parça şeyimizi terbiye etseydi yetmez miydi da kedi gibi? Mesela mısırı alsanız tavuğun önüne dökseniz kokusunu falan çok iyi bilmez yani. Böyle gagasıyla vurur vurur mısırları yer. Böyle yapsaydı insan, hayır. İstiyor ki insan hadsiz sofralar içerisinden en güzellerini yesin. Çünkü onun ruhu hadsiz lezzetleri almaya müsait. Bakın ruhun muazzam bir terbiyesi var. Ve yeryüzündeki her şeyi tadabilecek bir terbiye vermiş Allah dile. Peki bundan sonra hemen çok basit bir soru sorayım. İnsan vücudunda sizce en çok çalışan kas neresidir?
Söyleyeyim, gözdür. Bakın göz kası günde yüz bin defa çalışıyor. Yani bir göz kası yüz bin defa çalışabilecek şekilde terbiye olmuş. Gördünüz mü? Ya da şimdi buradan hemen çıkın dağlara gidelim mi? Cenab-ı Hak dağları bize anlatırken nasıl anlatıyor? Biz yeryüzü insanları sarsmasın diye dağları bir direk olarak yarattık diyor. Kazık gibi dağları çaktık ta ki sarsılma olmasın diyor. Ve bakıyorsunuz dağlar öyle terbiye olmuş ki Allah'ın rububiyetini görüyorsunuz. Mesela siz bir dağa baktığınızda dört kilometre beş kilometre tepeye doğru görüyorsunuz. Ama onun on katı gerçekten kazık gibi yere çakıldığını görüyorsunuz ki bunun en net örneğini nerede görüyorsunuz? Everest'te görüyorsunuz. Mesela dokuz kilometre yukarı çıkıyorsunuz ama buna mukabil yüz yirmi beş kilometre, bakın yüz yirmi beş kilometre aşağı doğru iniyor. Neden? Yeryüzü sarsılmasın diye dağları öyle terbiye etmiş ki, yıldızlar dökülmesin diye gökyüzünü öyle terbiye etmiş ki, güneş ateşini dünyaya göndermesin diye güneşe öyle terbiye etmiş ki, sıcak ve soğuğu öyle terbiye etmiş ki, insan vücudunu tanıyan bütün mevcudatı öyle terbiye etmiş ki, insan midesini öyle terbiye etmiş ki, mesela bir jileti yuttunuz, enteresan, gönderdiği asitlerle jileti eritebilecek şekilde terbiye etmiş. Peki neden terbiye ediyor? Kendi kudretini bize göstermek istiyor terbiye üzerinden. Evet, Araplar çiftçilere ne derler biliyor musunuz? Rabab derler. Neden? Çünkü toprağı terbiye ediyor. Bakın gördünüz mü? Ya da evladını terbiye eden bir babaya Rabbül Veled derler. Evladını terbiye eden. Evini terbiye eden bir ayrı bileğine ne derler? Rabbü'd-Dar derler. Peki evini terbiye eden var da, çocuğunu terbiye eden, toprağı terbiye eden var da şu bütün mevcudatı ve kainatı terbiye eden olmaz mı? Peki biz ona ne diyoruz? Rabbül Alemin diyoruz. O yüzden sırf her an Rabbül Alemin'i görelim diye günde kırk defadan ziyade ne diyoruz biz? Elhamdülillahi Rabbül Alemin. O yüzden kayyum dersinde işlemiştik. Namaz bizi ayağa kaldıran bir şey demektir demiştik. Hatırlıyor musunuz? İşte buradaki Rabbül Alemin'in manasını anlamayan bir insanın o namazdan istifade edebilmesi ya da o namazın onu terbiye edebilmesi ihtimali mümkün değildir. Bir insan namaz kıldığı halde faize giriyorsa, bir insan namaz kıldığı halde haramlara bakıyorsa, bir insan namaz kıldığı halde gıybet ediyorsa, bir insan namaz kıldığı halde iftira atıyorsa, bir insan namaz kıldığı halde küfrediyorsa, bir insan namaz kıldığı halde yapılmayacak bütün ahlaksızlıkları yapmaya devam ediyorsa, hacca gitmişse, gelmişse, dolaşmışsa, başörtüsü tesettürlüyse, insanları dolandırıyorsa, o kişi namazı ikame etmiyor. O yüzden oradaki Rabbül Alemin'i de göremiyor. Rabbül Alemin'i göremeyen namazı kılamıyor demektir. Kılmasın demek değil, bir gün görür inşallah. Ama Elhamdülillahi Rabbül Alemin.
Bilmek lazım ve bunu bir bilinçle söylemek lazım. Çünkü Allah hem bütün mevcudatı yaratıyor hem de bütün bunları yaparken ne yapıyor biliyor musunuz? Bizden hiçbir beklentiye de girmiyor. Mesela bir baba düşünün, çocuğunu terbiye ediyor ve çocuk o terbiyenin neticesinde tıp fakültesini kazanıyor. Ama babanın çocuk üzerinde iki tane menfaati var ya. Birisi maddi, birisi manevi menfaati. Neden? Belki çocuk doktor olacak, ona para göndermeyecek ya da ondan para gelecek, o ev alacak, araba alacak falan, belki rahat edecek. Manen de akrabalara gidecek, cenazelere gidecek, düğünlere gidecek. Ne diyecek ya? Benim çocuğum Hacettepe tıpı kazandı diyecek. Bakın burada iki tane fayda var. Ya da bir öğretmen düşünün. Çocuk yetiştiriyor değil mi? Ama buna mukabil maaş alıyor. Demek ki bir menfaati var. Maaş menfaati var. Peki Allah'ın bizde ne menfaati var? Diyebilirsiniz mesela namaz gibi bir ibadet menfaati var. Hayır, vallahi yok. Bizi yaratırken fıtratımızı namaza göre yaratmış. Bizim namaza menfaati var. Allah'ın namazdan menfaati yok. O yüzden Rabbül Alemin olan Allah'ı bilmek ve tanımak lazım. Bir tane temel soru soracağım. Bakın siz mesela birisinin bakımını ve terbiyesini üstlenmişseniz onun bütün ihtiyaçlarını da giderir misiniz? Evet, giderirsiniz. Mesela düşünün, dediniz ki ben çocuğum olsun ve çocuk anne karnına düştü. Siz daha anne karnındayken onun bakımını üstlenirsiniz değil mi? Ne dersiniz? Ona göre yersiniz, ona göre gezersiniz, ona göre giyinirsiniz, ona göre hastalanmamaya dikkat edersiniz ve çocuk doğsa ağladığı esnada hemen emzirirsiniz. Bakın siz çocuğu terbiye etmek için istediğinizde bütün mevcudatı sırf siz terbiye olun diye yaratan Allah, siz samimane ağladığınız zaman siz rızıksız bırakır ve terbiye etmez mi? Terbiye eder. O yüzden yeter ki Rabbül Alemini tanıyalım ve bilelim. Hemen buradan bir soru daha çıkartalım. Bir şeyi eğer siz terbiye ediyorsanız ne yaparsınız? Terbiye ettiğiniz şeyi kendi denetiminizin altında tutarsınız. Mesela çocuk büyüdü ve siz onu denetiminizin altında tutmadınız, ne olur? O çocuk asi bir çocuk olur. Millete salça olur, ona buna sataşır falan, pislik olur değil mi? Hırsızlık yapar. O yüzden siz o çocuğu kendi denetiminizin altında tutarsınız. Şimdi çok önemli. Cenab-ı Hak bizi bu kainata ve bu mevcudata gönderdi. Ama sadece bizi yaratmadı ki. Bütün evreni yarattı. Ve bizim hayat döngümüz devam etsin diye neleri denetim altında tutuyor farkında mısınız? Mesela bizim su içebilmemiz için iki hidrojen ve bir oksijeni denetim altında tutuyor. Ve bunun içindeki kentrilyonlarca atomu denetim altında tutuyor. Güneşi, yıldızı, bütün galaksiyi ne yapıyor? Denetim altında tutuyor. Ve her birini sırf bizim için terbiye ediyor. O yüzden ne diyoruz? Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Farkında mısınız? Hemen buradan yola çıkarak bir üçüncü soruyu daha soralım mı? Bakın ben bir şeyi terbiye ediyorsam eğer, terbiye ettiğim şeyin üzerinde benim hakkım var mıdır? Evet vardır. Peki ne kadar hakkım vardır? O şeyi ne kadar terbiye ediyorsam o kadar hakkım vardır.
Peki Allah'ın bizim üzerimizdeki hakkı ne kadar? Şimdi anladınız mı mesela bir insan niçin Allah'a uygun bir hayat yaşamazsa sonsuz bir cehennem azabına düçar oluyor? Niçin o azabı çekmek zorunda? Çünkü sonsuz, sınırsız ve hadsiz hakkı olan bir Allah var bizim üzerimizde. Çünkü bütün mevcudatı bizim için terbiye etmiş. O yüzden her birimizin ne yapması lazım? Kendini terbiye etmesi lazım. Peki bu terbiye etme süreci nasıl başlar ya da nerede başlar? Ben kendimi İslami noktada önce evde terbiye etmeye çalıştım, olmadı. Camilere gittim, kendimi terbiye etmeye çalıştım, olmadı. Ne bileyim, gittim arkadaşlarla bir araya gittim, geldim, oturdum, kalktım, ders yaptım falan, kendimi terbiye etmeye çalıştım. Ya hepsinin bir terbiye süreci var. Hepsi parça parça terbiye ediyor insana. Olmadı. Ama ben terbiye ediciliğin en önemli ve temel yolun ve yerin hizmet dairesi olduğunu gördüm. Neden? Çünkü bir yere gidiyorsunuz. Orada belli başlı sorunlar var, sıkıntılar var. Yani yük alıyorsunuz. Aynı zamanda nefsiniz eziliyor orada ve sorularınıza cevap verebilecek, kendinizi terbiye edebilecek olan diyelim ki muallimler var ya da soru sorabileceğiniz, cevap alabileceğiniz insanlar var. Ve bence en çok ne terbiye ediyor biliyor musunuz insana? Dert terbiye ediyor. O yüzden ne demişler? Derde dermandır bu dert. Dertliyi sever Samet. Derde dermandır Ehad. Fazlın seni bulmaz mı? Sen Mevla'yı seven de, Mevla seni sevmez mi? Rızasına iven de, rızasını vermez mi? Hakkınca hizmet etsen, bakın hakkınca hizmet etsen Allah ecrini vermez mi? İşte Allah'ın bence buradaki en büyük ecri kişinin nefsinin terbiye olması. Mesela meskende sürekli bir iş yetiştirmeye çalışma var. Peki niçin? Cenab-ı Hakk'ın rızası için. Peki iş yetiştirmeye çalışırken nefse ağır gelen sözler, cümleler, kelimeler konuşuluyor mu? Evet. Bir yerden başka bir yere bazen hicret edilmek zorunda kalınıyor mu? Evet. Bazen eşten, çocuktan, evlattan, iyaldan, maldan fedakarlık yapmak zorunda kalınıyor mu? Evet. Bütün bunlar yapılıyor. Bakın işte tüm bunlar ruhu inanılmaz şekilde özgürleştiriyor. Ve kişinin kalben ve ruhen bağımlı olduğu şeylerin hepsini kopartıyor ve inanılmaz bir terbiye süreci başlıyor. Peki her hizmet eden, koşturan ve ibadet eden insanın nefsi terbiye olmuş mudur? Böyle bir şey var mıdır? Hayır, yoktur. Peki alameti nedir? Alameti ise elinde bulunan ne varsa hepsine bir emanet şuuruyla bakmaktır. Yani sahip olmadan o duygusu emanete geçer. Emanetle beraber de mahcubiyeti başlar. Yani terbiye olmuş her nefis mutlak Rabbine her an kendisini mahcup hisseder. Mesela namaz kılıyor bir mahcubiyetle, tesbihat yapıyor bir mahcubiyetle ve bence mahcup olan insanın en çok yaptığı şey nedir biliyor musunuz? Dua etmek ve gözyaşı dökmek. Bir insan dua edip gözyaşı dökemiyorsa o adamın mahcubiyeti yok demektir. Ve o mahcubiyet de her şeye emanet şuuruyla bakmaktan geçer. Mesela kameralara emanet şuuruyla bakmak, çalıştığımız laptoplara, telefonlara emanet şuuruyla bakmak, evdeki çocuğumuza, eşimize emanet şuuruyla bakmak. Bakın mesela bugün İsrail niçin bu kadar zulmediyor ve zalimlikte zirvelere doğru tırmanıyor derseniz emanet değil, Elindekilere mal sahibi olarak bakıyor. Kendi silahı, kendi parası, kendi malı, kendi toprakları zaten adamlar söylüyor. Söylemiyor mu? Bütün dünyaya hükmedeceğiz. Bizim planımız var. Çünkü bu dünya bizim dünyamız diyor. Bakın emanete hıyanet ediyor. Ya da bakıyorsunuz Hiroşima'da bomba patlatılıyor ve milyonlarca insan ölüyor. Öyle değil mi? Peki o bombayı patlatan, o atoma emanet olarak baksa kurban olayım, o bombayı patlatabilir mi? Mümkün değil, patlatamaz. İşte bombayı mal sahibi olarak görmek ya da işte koronavirüs ya da ondan sonra bir sürü, ondan önce bir sürü virüs yayılıyor. Kim yayıyor bu virüsleri? İşte o bir araya geliyorlar laboratuvarlarda virüs üretiyorlar. Neden? Daha fazla ilaç satmak için. Ya bunu anlayabilmek için çok basit bir akıl bile yetiyor. Peki o laboratuvarlarda çalışanlar o hastalıkları niçin ortaya çıkartıyorlar? Çünkü ona emanet değil, kendi malları gibi bakıyorlar. Bu dünyayı kendi malı gibi üstlenmiş kim varsa inanın etrafındaki birçok insana zulmeder. Onda Allah'ın rububiyetinin tecelli dalga boyutu düşük olur. O yüzden nefsi terbiye olmaz. Nefsi terbiye olmamış her insandan da mutlak bir canavar çıkmak zorundadır. O yüzden Allah bizi zalimlikten muhafaza etsin diye dua ediyorsak bunun ilk yolu nereden geçiyor? Nefsin terbiyesinden geçiyor. Nefsin terbiyesinin de en kolay yolu nereden? Kur'an'dan. İnsanın Kur'an'a hakimiyeti, marifetullah cihetiyle arttıkça ne oluyor biliyor musunuz? İnsan terbiye oluyor. Peki Allah'ın Rab ismi Kur'an'da kaç defa geçiyor? Söyleyeyim mi? dokuz yüz altmış iki defa geçiyor. Ondan önce geçen var mı? Evet, Allah lafzı iki bin altı yüz doksan yedi defa geçiyor. Peki arkasından hemen Allah'ın Rab ismi geçiyor ve çok enteresan. Nerede geçiyor biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'i açıyorsunuz. Diyorsunuz ki Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi halak diyorsunuz. Bakın orada neyi görüyorsunuz? İkra bismi rabbikellezi halak. Bakın Kur'an'ı açtınız. İlk sayfasında Allah'ın Rab ismini gördünüz. Peki Kur'an'ı kapatıyorsunuz. Kur'an'ı kapatırken ki son sure hangisidir? Kul a'uzu bi rabbin nas diyor. Bakın yine Allah'ın Rab ismini görüyorsunuz. Peki bize burada verilen mesaj ne? Eğer siz vahye tabi olursanız Allah sizi ne yapar? Allah sizi terbiye eder diyor. Rabbimiz kendi kullanma kılavuzunda diyor ki bana tabi olursanız, bana tabi olarak bir hayat yaşarsanız, sokaklarınız eğer bana tabi olmuş bir sokak olursa, kurumlarınız bana tabi olmuş kurumlar olursa ben her yeri terbiye ederim sizin için diyor. Osmanlı gibi, Selçuklu gibi terbiye olmuş olursunuz diyor. Ve Allah'ın öyle bir terbiye sistemi var ki ben bu terbiye sistemi karşısında gerçekten çok fazla şaşırıyorum. Mesela ben çocuğumu terbiye ettiğimi düşünüyorum. Hanımla böyle oturuyoruz. Diyoruz ki ya biz bu çocuğu nasıl terbiye ederiz falan. Konuşuyoruz böyle. Ama süreçle bir bakıyoruz ki aslında bizim terbiye etmeye çalıştığımız çocuk bizi terbiye ediyormuş. Çok enteresan değil mi? Biz onunla beraber namazlarımıza, dualarımıza daha çok dikkat ediyoruz. Daha hassas oluyoruz. Yani tırnak bakımımıza, kılığımıza, kıyafetimize, diş bakımımıza, saç bakımımıza, okuma bakımımıza, ruh bakımımıza hepsine dikkat ediyoruz. Neden? Diyoruz ki biz aile bireyi olarak iyi bir rol model olalım.
Neden yapıyoruz? Güya biz çocuğu terbiye edeceğiz. Ama görüyor musunuz? Allah çocuğun eliyle bizi terbiye ediyor, bizim elimizle çocuğu terbiye ediyor. Çok enteresan. Mesela ben doktora gidiyorum bazen. Oturuyoruz böyle doktorla muhabbet ediyoruz. Böyle beni fizik tedaviye alıyor, kuru iğne falan yapıyor. Ben o esnada hakikaten Cenab-ı Hak o doktorun eliyle bana şifa veriyor. Ben diyorum ki iyi ki geldim. Allah razı olsun. Benim vücudumu nasıl da terbiye ediyor. Ama ben eminim çünkü onun konuşmalarından anlıyorum. Allah benim elimle de onu terbiye ediyormuş. Ben farkında değilmişim. O da ben giderken diyormuş ki acaba tekrar ne zaman buluşuruz? Bakın gördünüz mü? Ben terbiye oldum zannederken aynı zamanda Allah benim elimle onu terbiye ediyormuş. Hatta bakın mesela bu hafta yaşadığım bir şey anlatayım size. Şu bizim hemen caddeden Süleyman Demirel'den aşağı doğru böyle yokuş aşağı inerken bir adam durdurdu beni böyle. Durdum ben de, adamı aldım arabaya. Adam dedi ki ben konuşamıyorum dedi. Aynı zamanda dedi duyamıyorum. Ondan sonra tabii ben o esnada bir de Rahab dersine çalışmışım ya bu hafta. Yani böyle etkilendim. Adama dedim ki abi dedim ben duyuyorum da ne oluyor? Hani işitiyorum da ne oluyor? Ben dedim öbür tarafta senin kadar güzel duyamayacağım, işitemeyeceğim falan dedim böyle. Dedim ki sana orada daha güzel dil, daha güzel kulak verilecek falan deyince adam böyle hüzünlendi. Hafiften böyle gözleri nemlendi. Bana dedi ki evli misin dedi. Dedim evet. Çocuk var mı? Dedim bir küçük bir büyük çocuk var falan. Böyle elimle gösteriyorum, anlatıyorum. Adam açtı böyle elini. Dua ediyor. Ben ne dua ettiğini bilmiyorum ama toplam bunların hepsi altı yüz yedi yüz metre oldu. Bakın adamın o cümlelere ihtiyacı varmış. Benim de kulağı duymayan ve konuşamayan bir adama ihtiyacım varmış. Allah o adamla beni terbiye etti ve benim elimle onu terbiye etti. altı yüz yedi yüz metre sonra o adam oradan indi ve yoluna devam etti. Çok enteresan değil mi? Ve altı yüz yedi yüz metre sonra bana şunu dedirtti. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. seksen bin alemin ya da daha fazla alemlerin sahibi olan Allah beni o adamın eliyle terbiye etti ve beni seçti. Bakın beni seçti derken böyle havaya kurşun sıkmıyorum. Dolu konuşuyorum. Kur'an diyor. Allah Adem'i seçti. Mahlukatın içerisinden, bütün canlıların içerisinden en güzeli seçti. Kimi seçti? Adem'i seçti. Nuh'u seçti. İbrahim'i seçti ve aynı zamanda İmran ailesini seçti diyor. Evet, ben de Adem'in evladı olarak orada o adama denk geldim. Peki Adem'i seçti, niçin seçti? İnsanların içerisinden, canlıların içerisinden eşref-i mahlukun kim olduğunu göstermek için seçti. Peki ardından Nuh'u niye seçti? Tekrardan ayağa nasıl kalkılır onu göstermek için seçti. İbrahim'i seçti, İbrahim'in ailesini. Yani İsmail'i seçti, teslimiyeti gösterdi, Hacer'i te- seçti, tevekkülü gösterdi. İbrahim'i seçti ve ona Kabe'yi inşa ettirmedi mi? O Kabe ile de İbrahim Aleyhisselam'la beraber ne başladı? Aile hayatı yaşantısı başladı. Bakın ev hayatı için de İbrahim'i seçti. Ve nasıl dava insanı olunur? Kim üzerinden gösterdi? İmran ailesi üzerinden gösterdi. Aslında Allah ne buyuruyor biliyor musunuz? Diyor ki siz de benim seçtiklerimi seçerseniz ben sizi de terbiye ederim diyor. Ya da bakıyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için kimi seçti?
Hazreti Hatice'yi seçti, değil mi? Ne diyor? Diyor ki ey evlilik yapacak olan gençler, eğer evlilik yapacaksanız bir peygamberin hayatını, bir Hatice'nin hayatını Allah onlardan razı olsun. Elf elf razı olsun. Nasıl yol göstermişler değil mi bize? Onların hayatlarını okuyun ve seçeceklerinizi ona göre seçin diyor. Yusuf'u okuyarak iffeti nasıl muhafaza edeceksiniz? Eyüp'ü okuyarak sabrınızı nasıl muhafaza edeceksiniz? Yunus'u okuyarak musibetlere karşı tavrınızı nasıl muhafaza edeceksiniz? Onlara okuyarak seçin ve onlara benzemeye çalışın. Ya da Allah Resulü ne buyuruyor? Ashab-ı kiramın hepsini bir yıldıza benzetiyor. Ve hangisine tutunursanız diyor, onlar nedir? Sizin için hayırlıdır diyor. Değil mi? Bakın seçin diyor birisini ve hayatınıza bir rol model alarak alın ve onlara benzeyin diyor. Ve kendinizi onlarla terbiye edin. O yüzden eğitici, bizi eğitmek, sahip olan, bize sahiplenmek, terbiye sahibi, bizi terbiye etmek istiyor. Allah'ın Rab ismi bize tecelli etsin diyelim ve burada yavaş yavaş bitirelim. Çünkü ders daha uzun, devam ediyor ama benim gücüm kalmadı. Muhtemelen sizin de gücünüz kalmadı. Çünkü iki derstir devam ediyoruz. Burada bitirelim. Allah rızası için. El Fatiha selavat.